Gelecek için çok kaygılıyım ve o zaman geldiğinde ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardımcı olur musunuz? Gibi konularla çok fazla karşılaşıyorum. Size kısaca bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün hükümdarın biri kendi sarayını gezerken atların olduğu bölüme gelmiş. Hünkâr çok zalim ve asla toleransı olmayan bir hükümdarmış ve atları onun için çok kıymetliymiş. Ve sarayı veziriyle dolaşırken atların haline bakmış. Atlar perişan, çamurun, pisliğin içinde ve seyis de orada onunla uğraşıyormuş. Vezir demiş ki eyvahlar olsun, hükümdar çok kızacak şimdi. Ve hünkâr hemen seyisi çağırıp diyor ki nedir bu atların hali? Bu ortalık neden böyle? Tabii ki seyis panik olmuş. O kadar korkmuş ki hükümdarın bu keskin hemen atın zindana vurun kellesini tavrından. Ne olur demiş beni bağışlayın. Elimden geleni yapıyorum. İşte tam atlarla uğraştığım bu sırada siz geldiniz. Aslında hiç böyle değil falan kendini açıklarken hükümdar demiş ki seni bir şartla affederim. Vezir çok şaşırmış. Hükümdar ilk defa birini affedecek. Nasıl acaba demiş. Adam demiş ki eğer demiş bu atı uçurursan seni bağışlarım. Seyis hiç düşünmeden kabul etmiş. Tamam efendim demiş. Ne kadar süren var? Bir yıl süren var. Bir yıl içerisinde eğer bu atı uçurabilirsen seni bağışlayacağım. Yoksa canını alırım. Bunun üzerine vezir içinden demiş ki hükümdar yine hükümdarlığını yaptı. Cezayı biraz erteledi. Hepsi bu. Akşam olup her şey bittiğinde adam evine döndüğünde yemeğe oturduklarında karısı bugün ne yaptın, nelerle uğraştın diye sorduğunda adam diyor ki bugün hükümdar geldi. Atları ve beni perişan bir halde buldu ve çok sinirlendi. Eyvahlar olsun diyor karısı. Nasıl yani? Sen nasıl hayatta kaldın? Çok zalim bir hükümdar hükümdar. Diyor ki merak etme. Bana süre verdi ve bir şart koştu. Ne o şart diye sorduğunda karısı dedi ki bir yıl içerisinde eğer bu atı uçurabilirsen seni affederim. Yoksa kelleni vuracağım, haberin olsun dedi. Bunun üzerine karısı ağlamaya, söylemeye, sızlanmaya başlıyor. Eyvahlar olsun, bir yıl mı, ne yapacağız şimdi, atı nasıl uçuracağız, sen böyle bir şeyi nasıl kabul edersin? Adam diyor ki hanım dert etme, hele sen şuradan yemeğimizi koy, biraz yemek yiyelim. Nasıl bu kadar rahatsın diye karısı kendine kızdığında adam diyor ki hanım bir yıl var daha. Bir yıl içerisinde at ölebilir, hükümdar ölebilir, ben ölebilirim, hükümdar unutabilir, at uçabilir. Yani her şey olabilir. Canını sıkma şimdi. Daha önümüzde bir yıllık upuzun bir zaman var. Hele o vakit gelsin, o zaman düşünürüz.
Güzel dostlar, bir şey için önden bu kadar kaygılanmanın gerçekten bir lüzumu ve bir gereği yok. Ayrıca bir faydası da yok. Her şey olması gerektiği gibi olur ve ne olursa olsun mutlaka sizin hayrınıza hizmet edecek şekilde olur. Vakti saati geldiğinde en doğru neyse onu yaparsınız zaten. Bu yüzden geleceği düşünüp gereğinden fazla kaygılanmak aslında sizin sadece bugününüzü mahveden bir olaya, bir olguya dönüşüyor. Bunun yerine elinizden geleni yaparak, yapabileceğinizin en iyisini ortaya koyarak o güne hazırlandığınızda, ben sınav kaygısı seminerlerimde de hep söylüyorum, başarı mutlak sonuçtur. Zaten o sizin olacaktır. Vakti saati geldiğinde bilinmeze güvenerek geçirdiğiniz çok güzel bir ömür, güzel günler dilerim. Görüşmek üzere efendim, hoşça kalın.